Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, merhabalar. En güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun. Şu anda bakıyorum saat gecenin 1.30'u. 1'i 25 geçiyor. Şimdi bu saatte bu videonun ne işi var diyenlere <laughs> şöyle söyleyeyim. Bana Twitter'dan bugün çok mesaj geldi. Instagram'dan çok mesaj geldi. Yani birçok yerden, sosyal medyadan, yorumlardan da yarın borsamız nasıl olur? Ya, bugünkü hisselerde enteresan olaylar ve manipülasyonlar, spekülasyonlar olmayan hiçbir şey yoktu bugün. Onlar hakkında küçük bir bilgilendirme amaçlı sizlere bir video çekme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar, bugün özellikle endeksimizin yatay açılacağını zaten biliyorduk. Yani 9750, 9850, 900 aralığında gitgeller yapacağını zaten birçok arkadaşımıza ifade etmiştik. Bana soranlara, Instagram'dan, Twitter'dan bana ulaşan herkese bu yorumu söylemiştim. Demiştim ki yatay bir açılış bekliyorum. Herhangi bir sürpriz olmazsa işte 9900, 9800 aralığından bir kapanış yapar demiştim. Baktığımızda endekste öyle bir enteresan hareketler oldu ki bir baktık önce bir yatay açılış, sonra saat 4'e kadar, 4'ü 20 geçene kadar yatay bir şekilde endeksin hareket ettiğini, özellikle bankacılık sektörü bugün güzeldi. Neden güzeldi? Niye hareket yaptı? Çünkü ya baktığımız zaman yaklaşık 15-20 günden beri özellikle Temmuz'un ortasından bugüne kadar yaklaşık bir aylık sürede tarihi zirvelerinden ortalama %25'e yakın düşüş yaptı. İşte Akbank'ı, Vakıfbank'ı, Halkbank'ı, Garantisi, İşçisi falan filan. Bunların bir tepki yükselişleri vardı bugün. Endeksi tutmaya çalıştılar. Özellikle endeksi 9700 seviyesinde tutulması için bayağı bir gayret sarf etmişlerdi. Ve endeks ortalama 9850 9900 aralığında böyle gitgeller yaparaktan günü tamamlayacağız diye düşünüyordum.
Saat 4.30'dan sonra, yuvarlak söylüyorum 20 geçe 4.30 artık neyse, 4.30'dan sonra bir baktık endeksimiz kıpkırmızı oldu. Birdenbire 0.20-30 artı eksi giderken endeksimiz eksi 1'in de üzerine çıktı. Baktık endeks 9715 seviyesine kadar bastılar. Vay efendim, Hizbullah Tel Aviv'i, İsrail'i işte neyse orayı roket atışlarıyla, bombalarla tarumar etti. Birkaç yerde haber çıktı ve böyle bir bastılar endeksi, akıllara zarar, akıllara ziyan. Birçok hisse devre kesti. Birçok hisse dediler tamam bitti, artık küçük yatırımcı kalmaz. Satanlar, özellikle stop noktası koyanlar hepsini patlattılar. Türk Telekom'u devre kesti, işte Ülker'i devre kesti. Birçok hisse eksi 4-5'lere geldi. Dediler ki tamam. Ben hemen ne yaptım arkadaşlar? Hemen Avrupa borsalarına baktım. O sert düşüşte Avrupa borsaları dolar altında bir hareket var mı diye baktım. Hiçbir hareket yok. Bankof yabancılar satıyor da satıyor, satıyor da satıyorlar. Dedim ne oluyor? Hiçbir şey yok, sakin olun. Sakin olun. Bana yazanlara cevap veriyorum. Hani diyorum ya, beni Twitter'dan da takip edin. Yetişebildiğim kadarıyla cevap yazmaya çalışıyorum. Resul Aktaş Borsa veya Borsa Kapısı Resul. Ben oradan da takibi alın, bildirimleri açın. Sonra ne oldu? Amerika'dan üfe. Üfe geldi. Olumlu geldi. Peki üfenin olumlu geleceğini Amerika'nın BOFA'sı, Bankof'u bilmiyor muydu? %99 biliyordu. Sadece korkutmak için öyle bir bastı, öyle bir bastı, akıllara zarar, ziyan. Bütün herkesin stopunu trade yapanlar, günlük alsat yapanları paramparça etti. Ondan sonra ne oldu? Saat 5.30'dan sonra, 5'i 20 geçeden sonra endekse bir alım geldi. O verdiklerini eksi 4-5'ler artı 1,5-2'lere geldi. Haberin aslı çıkmadı veya önemli bir şey olmadı. Zaten Hizbullah her gün roket atıyor. İsrail her gün Lübnan'ı bombalıyor. Sınırını bombalıyor.
Olay sadece manipülasyon ve spekülasyondan ibaretti. Küçük yatırımcıyı bıktırmak, yıldırmak, elinden bütün hisseleri almak için her türlü dalavere düvere dönüyor. SPK'nın bu konuda çok araştırma yapması lazım. Küçük yatırımcıyı koruması lazım. Neydi, ne oldu? Volatilite o kadar oynak ki koskoca BIST 30'daki o baba hisseler eksi 4-5'ten artı 3-4'e geliyor. Garip garip işler oluyor. Ben ne diyorum? Bakınız. Ben borsadayım. %100 hissedeyim. Asla da korkmuyorum. Şu 3 gün 4 günden beri hep sizlere diyorum ki çekmiş olduğum videoların özetinde buralar alım fırsatıdır. Sağlam ve güçlü hissede değilsen hisse değiştirme zamanıdır. Senin hissen gitmiyorsa yarın endeksi götürecek hisselere geç. Bankalar, holding, ulaşım. Bu düşüşler alım fırsatı olacaktır. Ama paranızın tamamı ile değil, kademe kademe. Yarın ne olacak? Yarın eğer bu gece bir olağanüstü siyasi bir kriz İsrail, İran tarafında, Hizbullah tarafında büyük bir olay olmasa yarın bu kapanışa yakın yükselişimizi tekrardan devam ettireceğimizi düşünüyorum ki saat 3.30'a kadar. Yarın günlerden çarşamba. Yani 14 Ağustos. Yarın saat 3.30'da Amerika'da çekirdek enflasyonu gelecek. Üfe geldi, tüfe gelecek. Tüketici endeksi. Acaba enflasyonda tüketicinin yansıması nasıl olacak? Yansıma nasıl olacak? Düşük mü gelecek, yüksek mi gelecek? Ne gelirse gelsin. Düşük geldiği zaman basacaklar. Aynı bugün artı 0.30'dan eksi 1-1.5'a geldi ya. Aynı hareketi yapacaklar. 9715'e kadar geldi. Hani 9777 destekti. Ne oldu bir anda? Destek, direnç diye bir şey kalmadı. Sığ piyasadayız. Ben endeksin 9430 seviyesine kadar bir geri çekilmesini bekliyorum. Hemen yarın değil. Şu bir hafta 10 günlük süre zarfında 9430'a kadar gelme ihtimalini görüyorum.
Çünkü neden? Ortada bir belirsizlik var. Borsa her zaman belirsizliği sevmez. Yani Hizbullah bombalasın Tel Aviv'i veya Hayfa'yı veya limanını, şunu bunu yok, paramparça etsin. İşte 15-20 ölsün. Borsamız 2 gün düşer, sonra yataya geçer ve hızlı bir şekilde yukarı gider. Çünkü belirsizlik ortadan kalkar. Bu Ukrayna-Rusya savaşında böyle olmadı mı? Daha önce pandemide böyle olmadı mı? Düştük, düştük, düştük. O uzun sürdüğü için düştük, düştük, düştük ve hızlı bir şekilde rally. Şimdi burada da buradan almış olduğunuz hisseyi kesinlikle kısa vade düşünmeyin. Kısa vade olarak düşünürseniz çok zarar edersiniz. Tam hisse değiştirme zamanı. Endeks hangi hisselerle gider o hisselere. Senin hissen gitmiyorsa ortalama çekeceğine o paranı baba hisselere geç. Küçük sermayeli hisselere geç. Şimdi hangi hisse? Yani isim veremiyoruz. Yasak. Ama az çok anlaşılıyor zaten. Ulaşım diyorum. Banka ve holding diyorum. Büyük sanayi şirketlerinde de çok ucuz olanlar var. Ve gıda perakende çok aşağıya geldi. Bunları da değerlendirmek gerekir. Yarın endeks, diyelim ki enflasyon kötü geldi, basacaklar o kesin. İyi geldi. Beklentinin altında geldi. Endeks yarın zaten 3.5'a kadar 9950 10.150 aralığında böyle zikzak çizeceğiz. W şeklinde. 10.150, 9950, 9900, 9850. Böyle gidip geleceğiz. En iyi geldiği an 10.250 10.350 aralığına kadar hareket yapabilir. Orası benim için satış yeri olacaktır. %50 nakite geçme yeri olacaktır. Ta ki ne zamana kadar? Ya endeks 10.400 üzerinde 2 seans 3 seans kapanışı göreceğim yeni pozisyon için veyahut 9430 seviyesine gelmeden yeni pozisyon açmayacağım. Kısa vade düşünenler için. Ha uzun vade ben bir yıl hiç ellemeyeceğim diyorsan buradan al, hiç bakma, kapat. Ya ben uzun vadeciyim diyor. Alıyor. Hissesi yukarı gidiyor. Satmıyor. Aşağı düştüğü zaman ortalama çekiyor. Ya aşağı düştüğü zaman ortalama hemen çekilmez. Ortalama çekmek için senin hissen en az %10 düşmesi lazım. %1 düşmüş, %0,50 düşmüş, %2 düşmüş ortalama. Öyle ortalama çekilmez. Almış olduğun hisse %10 düşmeden ortalama çekmeyin.
Bunu asla unutmayın. Hani diyorsunuz ya, ben sattığım zaman gidiyor, aldığım zaman düşüyor. İşte sizin hatanız bu. Sığ tahtadaysan sattığın zaman yüklüyse sen de sattığın zaman gider, sana gel gel yapıyor. Al tekrar düşer. Aldığın an geri sokacak. Bekliyor. Çakallar sofrası olmuş. Onun için dikkat etmeniz lazım. Sakin olmanız lazım. Almış olduğunuz hisseyi buradan alacaksanız, hisse giderken hiç sesi yok. Düştüğü zaman ne yapacağım panik içerisinde olmayacaksanız, zaten kısa vade alıyor. Şuradan alayım, şuradan satayım diyor. Düştüğü zaman uzun vadeciyim diyor. Biraz orta vadeciyim diyor. Biraz düştüğü zaman uzun vadeciyim diyor. Böyle yatırım olmaz. Yarın kısa ve öz net toparlayayım, biraz dağılmasın. 9430 bekliyorum. Yarın beklemiyorum yani. Bir hafta 10 günlük sürede bekliyorum. Alım yeri mükemmel olur oralar. Veya 10.400 seviyesi üzerinde 2 seans kapanışı görmeden yeni pozisyonu açmıyorum. Yarın endeks artı 2-3 olursa da hızlı bir yükseliş olursa da satış fırsatı olarak ben değerlendireceğim. Tabii ki herkesin kararı kendinedir. Siz ne yaparsınız ona ben bilemem. Ben kendi yaptığımı sizlere anlatıyorum. Tamam arkadaşlar. Sakin kalın. Bu para baronları sizleri zaten 1 milyon civarında küçük yatırımcı çıkmış. Hani dolarda, euroda, altında hareket olacak deyip oraya yönlendirmeye çalışıyorlar. Bir ara Bitcoin'e yönlendirer. 70'ten sonra 150, 100 olacak, 150 bin olacak dediler. Nasıl bastılar 50 bine? Dolar altında da ben gideceğine inanmıyorum. Hep söyledim ve iddialıyımdır. Yıl sonunda dolar hedefim taş çatlasa 1,5 seneden beri söylüyorum. Seçimde 50 bin olacak dediler. Ben dedim ki dolar yıl sonu tahminen taş çatlasa da 36-37'yi geçemez. Hala bazı YouTuber'lar, yorum yapan üstadlar dolar haftaya 40 lira diyorlar. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Onu da özellikle belirteyim. Ne yapıyoruz? 10.200-250'de sat. 10.400'ün üzerine yerleşmeden alma veyahut 9400'de bekle. Dalgalanmalardan etkilenmemek için. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler.